Değerli hemşerilerim, değerli köleterler, dışarıdan bize katılım sağlayan tüm misafirlerimiz, bu geleneksel derneğimizin düzenlemiş olduğu 3. geleneksel pilav şenliğimize hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Ben Bünyan Belediye Başkanı olarak felsefem şu, sürekli vatandaşlarımızla iç içeyiz zaten. Bu şenlikler mahallelerimizde birliği ve beraberliği pekiştiriyor. Tabii gurbette olanlar, mahallemizin dışında yaşayanlar bu şenlikte bir araya geliyorlar. Bakın bütün aileler, çoluk, çocuk, genç, yaşlı herkes burada oturmuşlar, mutlu bir şekilde eğleniyorlar, bir araya geldiler. Allah izin verirse şenlik alanımızı bu sene yeni yaptık burayı. Önümüzdeki sene yeşillendireceğiz, artırarak devam edecek. Desteklerimiz sonsuz. Bünyan Belediyesi.
Ben çok aşırı sevinç ve huzur içerisindeyim. Böyle bir şenliği yapıp da hemşerilerimizi, köleterlerimizi tam uzaktan yakından burada yurt dışında gelen hemşerilerimiz var. Ve katkı sağlayan birçok hemşerimiz var. Hepsinden Allah razı olsun. Bunları bir araya getirmek için vesile olduğum için de çok mutluyum. Allah onlardan razı olsun.
Köleteliler Derneği'nin üçüncüsünü düzenlediği Pilav Şenliği'ne
Cemil Özsoy'un plaketini takdim etmek üzere Sayın Bünyan Belediye Başkanı Selahattin Metin Bey sahnemizdeler.
şahsım ve yönetimim adına geniş kapsamlı bir katılım sağladı. Kölete'nin yerimizde, gönlümüzde yeri çok farklı. Tarım ve hayvancılıkla geçimini sağlayan büyük bir bölümü il dışında, yurt dışında esnaflık yapan Köleteli hemşerilerimizin böyle bir eğlenceye, böyle bir şenliğe gayet çok ihtiyaçları vardı. Düzenleyen herkesten, Celil Başkanımdan, muhtarımızdan, belediye başkanımızdan, emeğe geçen herkese teşekkür ediyorum.
Sayın Mustafa Hüsnü, Sayın Nail Şimşek, onun adına Emrullah Şimşek geliyor.
Evet hemşerim, Yünörenlerin dördüncüsünü düzenlediği şenliğine katılıyoruz. Her dönem geliyoruz. Her zaman köye geliyoruz.
Sayın Firdevs Göktaş Hizmet Esnaf Yıldızı kürsüye davet ediyoruz.
Böyle bir etkinlikte emek veren başta dernek başkanı Cemil abi olmak üzere bütün Köletelilerin katılımları, yoğunluğunu her sene artışını görüyoruz. Bu da bize mutluluk veriyor. Çok güzel bir organizasyonu emeğe geçenlere teşekkür ediyoruz.
Ben İlçe Jandarma Komutanı olarak tüm Yünörenlilere, sizin tabirinizle Köleteliler mi? Köletelilere bu programa geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık. Başta dernek başkanım ve muhtarım olmak üzere emeği geçenlere de teşekkür ediyorum. Afiyet olsun.
Yaylada.